Buradan atıyorum ama sen beni almazsın. Oba!
Yazılı gibi basıyor ama.
Ничего страшного, он далеко. <laughs> Güzel.
Yazılı gibi basıyor abi.
Oho, yazılı değil o. Yok, tral kocaman, büyük, devasa. <laughs> Hayvanı çöp gibi de çekme, küfür gibi. Yok, tral. Büyük tral. Oh, o ne lan?
Bu ne ya?
Karadeniz falan mı?
Oo, Karadeniz palamutu Naci Bey. Kameraya göstersene. Ya Murat abi.
Ey maşallah. Kendi yaptığım Karadeniz palamutu.
Çok güzel, süper.